Herkese selamünaleyküm. Bugün çok farklı bir konuyla sizinle beraberiz. Kaz yumurtasını kuluçka makinesine yerleştirdik. Bugün 28 gün boyunca neler yaptık?
Neler yaptık? Bir hafta soğutma yapmadık. Ardından bir hafta sonra 8'er dakika, ilk hafta 8 dakika soğutma yaptık. Yalnız bu çok iyi bir olmadı.
Dönmemeleri lazım.
Yok, dönme çok önemli değil de o sağlıklı olmadı. 8 dakikadan sonraki zamanda sonra 20 dakika bir hafta sonra 20 dakikadan sonra da 30 dakikaya döndük. Soğutmak için dakikaları arttırdık. Şimdi 28. günde yumurtaları çıkım filesinin üzerine alacağız. Merdaneleri kapattık. Döndürme işlemi artık yapmıyoruz. Hatta civciv sesleri gelmeye başladı. Bugün yarın bunlardan şu anda sesleri duyabiliyoruz. İnşallah sağlıklı kaz yavrularımız olacak. Bunlar bizim bahçemizdeki kazların yumurtaları. <laughs> Sesler geliyor. Çok çok değişik bir duygu yani. Şimdi bunların, evet, kaç tane var bilmiyorum ama sesleri alıyoruz birkaç taneden.
Düşmesin de düşebilir.
Şu suyu da değiştireceğiz.
Kırmaya çalışan var. Aha bak çıkıyor bir tanesi gibi şu.
Şimdi onlara biraz da sirkeli suyla, kabukları kalın olduğu için kaz yumurtalarının sirkeli su sıkacağız. Nem oranını yükselteceğiz. Böyle bir çalışmamız var. Çıkım filesini üzerine serdik. Seriyoruz daha doğrusu. Şimdi yumurtaları tekrar bunun üzerine alacağız. 56 bir yumurta kuluçka makinesi. Ama biz kaz için tabii bu kadar almadığı için
28 yumurta koyduk. Bir tanesi 3-4 gün önce <coughs> patladı. Boşmuş. Boş olan yumurtalar öyle oluyormuş. Dikkat et bak döndü.
Evet, bak bu çıkmaya çalışıyor herhalde. Kırığı var. Şimdi nemini ayarlayacağım.